Sevgili seyircilerim, hakikaten Türkiye'de tek, dünyada
Dünyada da tek olabilir.
tek, bir de Kırşehir'de tek, Avrupa'da da birinci.
Kırşehir'de tek. Öyledir. Ee, özelliği şu, e, burasını e, Azerbaycanlı bir ressam çizdi.
Evet.
Bakara suresi yirmi ikinci ayete göre de şekillendirdi. Allahu Teala Bakara suresi yirmi ikinci ayette buyuruyor ki, biz gökyüzünü size arş yaptık dediği için kubbe tarafı sema gibi yapıldı. Ee, size yeri döşek yaptık dediği için yer böyle döşek gibi biraz çayır çimenli yapıldı.
Çimenli gibi yaptı.
Size gökten su indirdik dediği için e, su şelale yapıldı. Bu sularla size nimetler verdik dediği için üzüm bağları yapıldı. Bir de Kırşehir'in gülleri ve kavağı meşhur olduğu için de kavak ve güllerle şekillendirildi. Çünkü Selçuk döneminde Kırşehir'in adı Gülşehir. Bu dinimize göre insan, hayvan ve insan sureti olmayan yerde namaz kılınacağı için burada namaz kılmak caiz ve uluslararası yansıdı. Övenler var, yerenler var ama iyice güzel bir armoni oldu. İleride de Abdülhamit'in beratı var. Oraya geçebiliriz. Buranın yapılmasıyla alakalı Abdülhamit'in beratı var.
Kestim.
Kapatabiliriz.